I am a student.
Ben öğrenciyim.
You are my friend.
Sen benim arkadaşımsın.
He is a doctor.
O bir doktor.
She is a teacher.
O bir öğretmen.
It is a book.
O bir kitap.
We are happy.
Biz mutluyuz.
You are late.
Siz geç kaldınız.
They are busy.
Onlar meşgul.
I like coffee.
Ben kahveyi severim.
You speak English.
Sen İngilizce konuşursun.
He plays football.
O futbol oynar.
She sings beautifully.
O güzel şarkı söyler.
It is raining.
Yağmur yağıyor.
We live in London.
Biz Londra'da yaşıyoruz.
You are all welcome.
Hepiniz hoş geldiniz.
They work hard.
Onlar çok çalışır.
I am from Turkey.
Ben Türkiye'denim.
You are kind.
Sen naziksin.
He is tall.
O uzun boylu.
She is smart.
O akıllı.
It is cold today.
Bugün hava soğuk.
We are friends.
Biz arkadaşız.
You are right.
Siz haklısınız.
They are at school.
Onlar okulda.
I have a cat.
Benim bir kedim var.
You have blue eyes.
Senin mavi gözlerin var.
He has a new car.
Onun yeni bir arabası var.
She has long hair.
Onun uzun saçları var.
It has four legs.
Onun dört bacağı var.
We have a big house.
Bizim büyük bir evimiz var.
You have many books.
Sizin çok kitabınız var.
They have two children.
Onların iki çocuğu var.
I am eating lunch.
Ben öğle yemeği yiyorum.
You are reading a book.
Sen bir kitap okuyorsun.
He is watching T V.
O televizyon izliyor.
She is cooking dinner.
O akşam yemeği pişiriyor.
It is sleeping.
O uyuyor.
We are studying English.
Biz İngilizce çalışıyoruz.
You are walking fast.
Siz hızlı yürüyorsunuz.
They are playing tennis.
Onlar tenis oynuyor.
I want to learn Japanese.
Ben Japonca öğrenmek istiyorum.
You need to rest.
Senin dinlenmen gerekiyor.
He likes to travel.
O seyahat etmeyi seviyor.
She wants to be a doctor.
O doktor olmak istiyor.
It needs water.
Onun suya ihtiyacı var.
We want to go home.
Biz eve gitmek istiyoruz.
You should study more.
Siz daha çok çalışmalısınız.
They need help.
Onların yardıma ihtiyacı var.
I am tired.
Ben yorgunum.
You are funny.
Sen komiksin.
He is angry.
O kızgın.
She is happy.
O mutlu.
It is broken.
O bozuk.
We are excited.
Biz heyecanlıyız.
You are quiet.
Siz sessizsiniz.
They are noisy.
Onlar gürültülü.
I can swim.
Ben yüzebilirim.
You can dance.
Sen dans edebilirsin.
He can speak Chinese.
O Çince konuşabilir.
She can play the piano.
O piyano çalabilir.
It can fly.
O uçabilir.
We can help you.
Biz sana yardım edebiliriz.
You can do it.
Siz bunu yapabilirsiniz.
They can sing well.
Onlar iyi şarkı söyleyebilir.
I like pizza.
Ben pizzayı severim.
You love chocolate.
Sen çikolatayı seversin.
He enjoys sports.
O spordan hoşlanır.
She prefers tea.
O çayı tercih eder.
It eats grass.
Ot yer.
We enjoy movies.
Biz filmlerden hoşlanırız.
You like to dance.
Siz dans etmeyi seversiniz.
They prefer coffee.
Onlar kahveyi tercih ederler.
I am wearing a blue shirt.
Ben mavi bir gömlek giyiyorum.
You are holding a pen.
Sen bir kalem tutuyorsun.
He is driving a car.
O araba kullanıyor.
She is writing a letter.
O bir mektup yazıyor.
It is making noise.
O gürültü yapıyor.
We are eating pizza.
Biz pizza yiyoruz.
You are speaking loudly.
Siz yüksek sesle konuşuyorsunuz.
They are running fast.
Onlar hızlı koşuyor.
I don't like spicy food.
Ben baharatlı yemekleri sevmem.
You don't speak French.
Sen Fransızca konuşmazsın.
He doesn't eat meat.
O et yemez.
She doesn't drive.
O araba kullanmaz.
It doesn't work.
O çalışmıyor.
We don't know the answer.
Biz cevabı bilmiyoruz.
You don't understand.
Siz anlamıyorsunuz.
They don't live here.
Onlar burada yaşamıyor.
I am not hungry.
Ben aç değilim.
You are not late.
Sen geç kalmadın.
He is not at home.
O evde değil.
She is not my sister.
O benim kız kardeşim değil.
It is not difficult.
O zor değil.
We are not ready.
Biz hazır değiliz.
You are not alone.
Siz yalnız değilsiniz.
They are not happy.
Onlar mutlu değil.
I go to school every day.
Ben her gün okula giderim.
You work hard.
Sen çok çalışırsın.
He lives in New York.
O New York'ta yaşıyor.
She teaches English.
O İngilizce öğretiyor.